Was killed here, on England's south coast. His army defeated by William of Normandy. Anglo-Saxon rule was over forever. At Westminster Abbey on Christmas Day 1066, William was crowned the first Norman King of England. Now he had to secure power across the country. He began by stamping his mark on the landscape, building cathedrals and castles at strategic locations. Nothing like them had been seen in England before. They reminded the Anglo-Saxon population exactly who was in charge. But not all were content with living under Norman rule. Anglo-Saxon revolts broke out across the country. King William acted quickly to crush these rebellions. But there was one region where dissent was spiraling out of control: the north of England. In 1069, a group of lords from Northumbria formed an alliance with Viking invaders. Together they approached Norman-held York, a large city with an important cathedral, still protected by ancient Roman walls. But the walls couldn't save York. The city and the castle fell to the rebels. William's new kingdom was under threat. He had to get the city back under Norman control. William had no choice but to order his men north. But as the Norman forces set off on their long march towards York, how much resistance from the rebels would they encounter?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Age of Empires'ta Kuzeyden York'a seferini oynuyoruz. Bu arada kanalımıza abone olup like atarsanız ve yorum yazarsanız da seviniriz. Çünkü bu videolar için çok emek veriyorum. Ve ayrıca benim diğer Hastings Muharebesi seferimi de oynayabilirsiniz. Ay, izleyebilirsiniz. Bunu severseniz. O zaman videomuza geçiyoruz.
Şu anda York'a giden yoldayız.
William the Conqueror marched north with his army of Normans determined to take back the rebel-held city of York. But in his path stood rebel towns that harbored William's northern enemies. He would take the towns back by force.
Buradan hemen ordumuzu Middlethorpe'a götürüyoruz. Yok, bura değil. Burada Middlethorpe adında bir şehir var. Burayı fethedeceğiz. İlk olarak bu Middlethorpe şehrini kuşatıp diğer şehirlere gideceğiz. Buradan hemen buradakilerle savaşa giriyorum. Öldüreceğiz bunların hepsini. Evet, bu şekilde öldürüyoruz hepsini. Bunlarla da beraber. Evet, bu şehri artık ele geçirdik.
The Normans captured the town of Middlethorpe, establishing their presence in the north.
Teslim oldular.
With reinforcements to his army soon arriving, William would need more resources to supply them.
Şimdi ekonomimizi güçlendireceğiz diğer şehirlere gidebilmek için. 4 adet tarla.
Masono. Fake.
Evet. 2 adet ev.
Laburo.
Ve ondan sonra da oduna gidecekler. Odun kesmeye.
Fake.
The Norman army was now well supplied by a town, but it would take a sustained effort to keep the army at full strength.
Buradan şimdi takviye birliklerimiz ulaştı. Bu şekilde takviye birliklerimiz var. Bunları da buraya gönderiyoruz.
Another rebel town, Fulford, stood in defiance to William's rule.
Şimdi de Fulford şehrini kuşatacağız. Burada. Ordular yola çıktı Fulford'u kuşatabilmek için.
Ordumuz buradaki yoldan yürüyor. Fulford'a giden yoldan. Bir süre engel çıkabilir yolumuzda. Bilmiyoruz daha. İlk olarak nehri geçeceğiz. Ama nehri geçerken burada okçular sabitlenmiş Normanlar tarafından. Bunları öldürmemiz gerek. Evet, hızlıca öldürüyoruz bunların hepsini. Ve yolumuza devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar burada yol ikiye ayrılıyor. Bir tanesi silik olan yol. Bir tanesi kalın olan yol. Bir tanesi de farklı bir yerden giden yol. Şimdi ben burada su silik olan yolu seçeceğim. Eski bir yol olduğundan bence orada sildiklerine göre bence orada bir kalenin bir açığı olabilir. O yüzden buradan gideceğim. Daha güvenilir geldi bana. Siz de benim taktiklerimi uygulayabilirsiniz oyunda ve dediğim doğru çıktı. Burada kalenin bir açığı var. Şimdi Fulford'un sihir muhafızlarını öldüreceğiz. Öldürüyoruz hemen bu Fulford'luları da teker teker. Tamam, bunları da öldürdük. Okçuları da öldüreceğiz son olarak. Bunları da halledelim. Evet. Hepsini öldürdük. Buradan hemen köylülerimizi buraya yönlendiriyoruz.
With the Fulford rebels eliminated, William was one step closer to York.
Hemen.
Knowing he would face strong resistance in the city, William prepared to bolster his cavalry.
Ordumuz için destek toplayacağız şimdi. İlk olarak simge dikeceğiz. Simgeyi şimdi ama yiyecek istiyor bizden. Hemen bunları yiyeceğe gönderiyoruz. Bunlar da yiyeceğe gidecek o sırada. Bu sayede yiyecek toplayabilip ikinci çağa geçip çağ atlayabileceğiz.
Evet. Şimdi altınları ve yiyecekleri topladık. İkinci çağa geçip bir tane meclis binası dikeceğim ben. Hemen.
Mandemans.
Buradakiler de o sırada burada duracaklar.
L'heure est de besogne.
Ve ordumuzu daha çok güçlendirebileceğiz.
Prest por un
Arquier parat.
Buradan hemen okçular yapacağız. Ama atlı diyor buradan, ahır diyor. O yüzden kararımı değiştireceğim burada ve ahır dikeceğim. Buradan da atlılar yapabileceğiz.
Buen labour.
Hemen atlılarımızı yapıyoruz.
With their stables in place, the Normans could add more cavalry to their army.
Bu arada takviye birlikler ulaştı.
William's reinforcements from the south had arrived, adding vital numbers to his Norman army.
Buradan 30 kişilik. Bu arada karakollardan bir uyarı geldi.
The Norman army came under attack from a new enemy, the Danes.
Danimarkalı akıncılar gelmiş buraya. Arkadaşlar, Danimarkalı akıncılar isyan ediyor. Buraya hemen hızlıca öldüreceğiz hepsini. Köylüler de oklar ateş ediyor. Evet, Danimarkalıları geri püskürtmeyi başardık.
William's army held back the Danes' attack, but they threatened to return unless William paid them in gold.
Hatta öldürelim de bir daha gelmesinler. Şimdi ya Danimarkalı kampını basacağız ya da Danimarkalı baskınlarını durduracağız. Şimdi ben buradan tabii ki de Danimarkalı kampını basacağım.
Io ma sono la cose.
O yüzden buralara ben yokken bir şey gelmesin basımıza diye çitlerle güçlendireceğim.
Bene, será masonata.
Eğer Danimarkalı kampını yok edersek zaten onlar bir daha gelemeyecektir. Danimarkalı kampını hemen yok ediyoruz. Ama bir dakika, bu tercihe bağlıymış. Ben çitlerle güçlendirip bir şey de yapmak istemiyorum. Çünkü yoksa bizim ordumuzu orada öldürürler. Bu yüzden York'u geri alacağız. Ordumuzu boşa harcamak yerine 81 kişilik bir ordumuz var. Ve bunlarla York'u geri alacağız. Buradan hemen York'a giden yoldan gidiyoruz. Şuradan okçuları katledeceğim. Buradaki okçuları da öldürüyorum.
William's ultimate goal was within his grasp. All that remained was to enter York and destroy its keep.
Şuradaki mızraklıları da katledeceğiz. Şu anda amacımız sihir kapılarını geçebilmek. Buradan köprüye geçeceğiz. Ve sihir kapısına ulaşınca yıkacağız orayı. Sihir sehrimize girebildik ve şimdi kaledeki muhafızları öldüreceğiz.
The Norman army poured into York and began sacking the town as they bore down on the keep.
Surları koruyan. Şu anda amacımız iç kaleyi yok edebilmek. Eğer iç kaleyi yok edersek oyunu kazanacağız. Burada York'un iç kalesi var. Böyle bir bina. Bu binayı yıkmamız gerek şu anda. Ama evet, kuşatma hisleri olmadan yapacakmışız. Baktım ama olmadı. O zaman kaleleri hemen açıyoruz ve içteki binayı yok edeceğiz. Buradan girip.
Evet, yanıcı mühimmatlar kullanarak yakıyoruz iç kaleyi. Hemen. Evet, York'u geri almayı başardık iç kaleyi yok ederek. Ve arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. İç kaleyi yok ederek.
The keep fell to the Norman army, and York was secured.
Ordumu buraya kadar izlediyseniz siz de ordumuza katılmak için abone olup like atarsanız ve yorum atarsanız sevinirim.
The Northern Rebellion was over, and William the Conqueror was uncontested as King of England.
Çünkü bu videolar için çok emek veriyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz.